Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, telefonum bozuldu şu an arkadaşlar. Açmaya çalışıyorum, açılmıyor. Bakın, basılı tutuyorum ama açılmıyor. Şimdi diyebilirsiniz ki şarjı bitmiştir. Gelin bir şarja da takayım. Evet arkadaşlar, şarjı şuradan takayım. Bakın. Takayım şöyle. Heh. Telefona doğru takıyorum. Telefonum bozuldu arkadaşlar. Kullanamıyorum hiç. Bakın takıyorum. Taktım. Ne bir şey geliyor ne. Bakın hiçbir şey gelmiyor. Görüyorsunuz. Hiçbir şey gelmiyor. Durun isterseniz açmayı deneyeyim. Bakın açılmıyor ama bakın harbi şarjda takılı olması ama açılmıyor. Şöyle bir denesek. Açılmıyor. Ekranda da sıkıntı yok arkadaşlar. Çıkartayım şarjı. Arkadaşlar ben bunun şeyine de baktım. İçine de baktım. Şu dikkat ederek içini temizledim arkadaşlar. Yani içinde herhangi bir toz çıkmadı ama kürdanı boyadı arkadaşlar. Kürdanı çıkarttığımda içinden hiçbir şey çıkmadı. Kürdana bir şey demedi. Ben yavaşça yaptığımda kürdan yanmış bir şekilde çıktı arkadaşlar. Yani kürdan siyahtı. Yani çok ilginç bir şekilde siyahtı arkadaşlar. Yani kürdan acaba içi yanıyor mu bunun? Bilmiyorum arkadaşlar. Şarjı takıyorum. Şarj almıyor. Büyük ihtimalle içi yandı bunun, gitti. Ve gittiği için de şarj almıyor. De arkadaşlar yakında bunu tamirciye götüreceğim. Yakında videosu gelecek arkadaşlar. 3 ay sonra bunu yaptıracağız arkadaşlar. Türkiye'ye gideceğim arkadaşlar ve telefonu yaptıracağım. Çünkü içinde de hiç herhangi bir toz çıkmadı arkadaşlar. İçinde de temiz ama içinden yani kürdan yanmış gibiydi. Sıcak değildi ama yanmış arkadaşlar. Çünkü simsiyah olmuştu. Arkadaşlar çok kötü yani. Şu an içi yanmış yani. Büyük ihtimal yandı içi ve hiçbir şey kalmadı. O yüzden de telefonu şarjı taktığımda takalım doldurmuyor. Yani içi iyice gitti arkadaşlar. Büyük ihtimalle soketi yenileyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki soketi yeniyi, içindeki veriler herhangi bir şekilde silinmeyecek inşallah.
Yani soketi yenileyeceğiz. Sonra soketi yenileyecek arkadaşlar. Yenileyeceğiz tamirciye götürüp. Yeniledikten sonra telefonu. Tabi arkadaşlar videosunu açacağım bu arada. Videosu kanalda olacak. Yaklaşık 3 ay sonra ya da 5 ay sonra 2026'da yeni bir video gelir arkadaşlar. Bilmiyorum ya 2025'te yeni video gelir. Çünkü 2026'ya 3 ay kaldı. 3 ayda, evet, 3 ay sonra da biz Türkiye'ye gideceğiz herhalde. Uçakta ama arkadaşlar sıkıntı şu, ben uçakta videosunu için çekeceğim ama şarjım hemen bitebilir arkadaşlar. Çünkü yani kısa çekebilirim sizin için. O yüzden ama açılmıyor şu an. Şarja takalım, bıraktım arkadaşlar. Bıraktım, böyle bırakmıştım. Ama hiçbir şey olmadı. Şimdi diyebilirsiniz ki kabı çıkart. Kabı da çıkartayım hadi sizin için. Çünkü kapta şarjı etkiliyor olabilir. Kabı çıkarttım. Bakın öyle takayım. Bakın şarja bağlı ama bakın gelmiyor. Power tuşuna basayım. Basılı tutayım. Şunları deneyeyim. Bazen şu da işe yarıyor ama bakın gelmiyor. O yüzden arkadaşlar artık bu telefon gitti. Şarj soketini 3 ay sonra yenileyeceğiz ya da daha fazla. 3 ay sonra yeni bir video gelecek arkadaşlar. O yüzden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.